E-ticaret sohbetlerinde İstanbul'dayız. Aylardan Eylül, Çetinkaya mağazalarından Ahmet Hamza Çetinkaya yanımızda. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Vallahi resimdeki gibisiniz. Resimde ne varsa aynı, ben şaşırdım yani. Tişört de aynı.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Süper. İlk 9 ay bitiyor. E-ticaret nasıl gidiyor onu sorayım ilk başta.
E-ticaret yani her sene olduğu gibi büyümeye devam ediyor pandemi itibariyle. Hala da büyümeye devam edecek bir sektör. Yani kolay kolay önü alınacak bir sektör değil. Ve artık çok ciddi derecede sadece büyük firmaların hacmini büyütmesi değil, küçük firmaların hatta şahsi satıcıların dahi artık sosyal medya üzerinden değil daha profesyonelleşerek bir web sitesi alarak, bir web sitesi domain alarak bu işi yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla kesinlikle hacminin yıllar içerisinde yenilenen teknolojilerle beraber artacağını düşünüyorum.
Şimdi siz eskilerin mağazasısınız. Yani mağazacılıktan başladınız. Sonra ne ara geçtiniz online'a? Çok büyük bir atılım. Çünkü sizin gibi köklü şirketlerde o geçiş genelde zor oluyor ama siz geçmişsiniz ve tıkır tıkır gidiyorsunuz ve Ticimax'tan aldığım duyumlara göre de çok iyi gidiyorsunuz maşallah diyelim. Böyle ne zaman başladınız? Ne zaman karar verdiniz? Ya biz de artık başlayalım.
Şöyle, Çetinkaya'da e-ticaretin geçmişi ilk başlangıcı 7,5 sene önce.
Bayağı olmuş.
7,5 sene önce buna girildi. Ama aslında talep çok çok daha eski. Talepten kasıt da müşteri talebi tabii ki var ama şirketin talebi. Yani şirket yöneticilerinin, şirket sahiplerinin talebi çok çok daha eski. Burada aslında birazcık o ara noktada biz şurada sıkışmışız. O biraz daha mağaza tarafına olan verilen yük ve buraya kim bakacak, burayla kim ilgilenecek birazcık telaşesi aslında orada birazcık da geç girilmesine sebep olmuş. Yoksa aslında e-ticaretin geçmişi çok eski biliyorsunuz ki.
Ama yani pandemiden önce başlamışsınız.
Tabii pandemiden önce başlandı.
O bile çok değerli. Çünkü bazı markalar, yani köklü köklü markaları biz gördük. Pandemi döneminden sonra başladılar. Yine başarılı oldular ama yani önceden başlayanlar tabii ki daha avantajlıydı.
Tabii.
Şimdi önümüzde olmazsa olmaz işte Black Friday var, ne bileyim yılbaşı var. Beklentiler nasıl, yüksek mi?
Tabii ki, tabii ki. Her Kasım Aralık döneminde olduğu gibi beklentiler yüksek. Zaten geçtiğimiz her sene geçen Kasım Aralık ayı, Ocak ayı bizim için bir tecrübe oluyor. Neyi eksik yaptığımızı, neyi daha yapabileceğimizi aslında biz orada tespit etmiş oluyoruz. Müşterinin taleplerini görmüş oluyoruz. İşte hem sistem tarafında hem pazarlama tarafında neleri daha iyi yapabileceğimizi daha iyi aslında gördüğümüz için bir sonraki Kasım'a, bir sonraki Aralık'a her zaman daha iyi bir hazırlık oluyor. Bu hem ürün sürecinde böyle, hem sistem sürecinde böyle, hem pazarlama süreçlerinde böyle. Dolayısıyla her geçen Kasım, her geçen Aralık ayı bizim için daha iyi geçen bir Kasım Aralık diyebiliriz.
İnşallah bu yılda çok güzel satışlarla ve rakamlarla kapatırsınız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Birazdan zaten detaylıca konuşacağız. Sağ olun.
Tamamdır.